Alo Ayşegül.
Sabahtan beri arıyoruz seni. Neredesin sen ya? Sema bana bak. Abim uyandı, kendine geldi. Alo. Duyuyor musun beni ya? Abim kendine geldi diyorum.
Çok sevindim Ayşegül.
Ya tamam üzülme. Hepimiz üzüldük, korktuk. Ama uyandı işte. Daha iyi olacak inşallah. Bana bak. Sefer nerede? Yanında mı? Haber ver, merak ediyordur. Sema? Sema kötü bir şey mi var? Ne oldu?
Sefer.
Ne oldu Sefer'e? Ne oldu Sefer'e? Sema konuşur musun? İyi mi? Neredesiniz?
Bir kaza oldu. Sefer.
Ne kazası ya? Ne? Nasıl bir kaza? Neredesiniz siz? İyi mi o?
Ona bir şey olmasından çok korkuyorum Ayşegül.
Ne, ne olmuş? Sefer'e bir şey mi olmuş?
Bir dakika baba. Tamam. Sakin ol sen. Nerede olduğunu söyle. Sefer'in durumu nasıl?
Arabasıyla yuvarlandı ama. Onu daha bulamadılar. Ama ben inanıyorum. Kurtulacak. Kurtulacak. Çünkü Sefer kurtulur. Değil mi Ayşegül? Sefer kurtulacak. Çünkü Sefer kurtulur. O kurtulacak değil mi Ayşegül? Değil mi?
Kurtulur. Kurtulur tabii ki. Nerede olduğunu söyler misin bana?
Ağlayan kakaya.
Tamam, geliyoruz hemen. Sefer kaza yapmış.
Ya ne, ne olmuş? Durumu nasıl?
Bir şey yoktur değil mi?
Arabası yuvarlanmış, bulamamışlar da.
Ne diyorsun sen Ayşegül?
Allah'ım. Allah'ım sen bizi neyine sınıyorsun Allah'ım.
Siz hemen gidin, tamam, ben buradayım. Bir şey olursa haber veririm. Hadi. Hadi.